Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz balık ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani videoya denk geldiğiniz andan itibaren hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi olumsuzluklara veda edeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz balık ise niyet alabilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka bir bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Asılan adam, kılıç ikilisi, güneş kartı, kılıçası ve tılsım şövalyesi. Şimdi sevgili balık burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada tılsım şövalyesi, güneş kartı ile beraber hayatınızda köklü bir değişimin enerjisi var. Ve asılan adam kartı, kılıç ikilisiyle beraber özellikle de bir yıllık süreçten bu yana askıya aldığınız, ötelediğiniz bir niyetinizle ilgili güneş kartı diyor ki artık harekete geçme zamanı. Bakın kılıç ikilisi aydır arkadaşlar. Ay ise belirsizliği içerir. Ve güneş kartı diyor ki artık her şey net. Ne istediğinin farkındasın. Ne istediğinin bilincindesin. Beklemek yerine bir şeyleri askıya almak ve kendine bahane üretmek yerine artık kararlılıkla istek ve niyetin için harekete geçmen gerekiyor. Yani Tılsım Şövalyesi arkadaşlar Başak Burcu'nu temsil eder. Başak Burcu ise garantici bir enerjidir. Yani burada iyi düşünüp analiz ettikten sonra artık harekete geçmeniz gerektiği konusunda öneride bulunuyor kartlarımız. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir destek sonunda geliyor. Bir kart daha çekmek istiyorum uyumlanan arkadaşlar için. Aziz kartı, bir duanız, bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. Özellikle de burada güçlü bir destek, güçlü bir nasip var arkadaşlar. Ve Aziz kartı ile beraber resmiyette bir yani resmi kurumla bir niyetiniz varsa, beklediğiniz bir haber varsa bu haberi de alabilirsiniz. Çünkü Güneş kartı ve Aziz kartı çok güçlü enerjilerdir. Yani hayatınızda köklü değişimi işaret eden bir durum etkisi var. Buradaki Aziz kartı toprak etkisidir. Boğa burcunu temsil eder.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, gidiyorsunuz sevgili balıklar. Bir yer değişikliği, bir taşınma, bir niyetinizin gerçekleşmesi. Yani tılsım 9'lusu güneş kartı üzerine geldi. Paranız 1000 olacak arkadaşlar. Bolluk bereket akacak hanenize. Burada parasal olarak çok güzel bir enerji çıktı. Sevgili balık burçları, çok güzel, bolluk, bereket dolu ve bunu derinden hissedeceğiniz, kendinizi finansal olarak istikrar, güvende hissedeceğiniz, istikrar sağlayacağınız bir dönem sizi bekliyor ve bu dönemde bir araba alma, bir ev alma, arsa alma gibi bir niyetiniz varsa bununla ilgili bir harekete geçme enerjisinde olabilirsiniz. Değnek onlusu, değnek ikilisi ve kılıç kraliçesi bir kart daha çekelim. Tılsım altısı. Hava etkili bir kadına bazı gerginlikler yaşamış olabilirsiniz. Özellikle de son 8 günlük süreçten bu yana, 8 gün ya da 8 haftalık süreçten bu yana hava arkadaşlar kova, terazi, ikizler etkili bir kadına bazı sorunlar, bazı gerginlikler yaşamış olabilirsiniz ve bu daha çok para veya sorumluluk kaynaklı bir durum olabilir. Yani eşiniz, partneriniz, aile üyelerinden biri ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyle bazı para ya da iş konusu kaynaklı bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ve bu durum sizi oldukça düşündürüyor olabilir. Burada siz de olabilirsiniz. Yani şartlar, koşullar belirlemiş olabilir. Eşiniz belirlemiş olabilirsiniz. Eşiniz bazı sorumluluklarından kaçan bir enerjide olmuş olabilir ki zaten değnek onlusu ağır bir enerjidir. Yani bu durumu oldukça kafanıza taktığınız bir süreçten geçiyorsunuz ve artık dediğim dedik bir enerjidesin. Ya sorumluluklarını alırsın ya senden beklediğim o sorumluluklarını yerine getirirsin ya da ben artık bir karar aşamasına geçerim dediğiniz bir enerjide olduğunuz görülüyor. İletişim trafiğiniz çok yoğun olacak arkadaşlar. Beklediğiniz mesajlar, beklediğiniz evraklar, beklediğiniz sonuçlar gelecek. Ve özellikle de yedili vadelerden bu yana beklediğiniz bir evrak elinize geçecek ki kılıç onlusuyla beraber sizi yoran bir bekleyiş de son buluyor. Değnek ası, kılıç onlusu ve değnek beşlisi bir kart daha çekelim. Kupa ikilisi. Akrep, yengeç, balık, bir de koç, yay, aslan. Yani sizin elementinizden akrep, yengeç, balık, bir de koç, yay, aslan etkili dargın olduğunuz, küs olduğunuz bir kişiden alacağınız bir adımla bir barışma enerjisi var burada. Aradaki buzlar eriyecek ama sizin kafanız yine bir süre karışık olabilir. Yani ben bu kişiye bir şans verdim. Acaba gerçekten verdiği sözleri tutacak mı? Gerçekten değişecek mi? Ondan beklemedim ya da ondan istemedim davranışlarını bırakacak mı? Burada soru işaretleriyle dolu bir süre daha etki içerisinde olacaksınız sevgili balık burçları.
Bir kart daha çekelim. Evet, özellikle de çalıştığı yerde burada istemediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. Sizinle uğraşan kişi ya da kişilere karşı bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Beklediğiniz bir iş haberinin gelmesiyle beraber siz mevcut işinize veda edip yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz ki burada bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi de var. Ve kupa altılısıyla beraber kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir fırsat enerjisi var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çok çocuk konularına girmek istemiyorum arkadaşlar. Burada yani çocuklarınızı bir süredir, çocuğunuz veya çocuklarınızı bir süredir bazı gerginlikler, anlaşmazlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada bir özür adımı alacaksınız. Bir barışma, bir dengeye gelme ve kontrolün yine sizin elinize geçme durumu var. Son bir kart daha çekelim ve yıldız kartı gelmek istedi arkadaşlar. Alacağım ve en sevdiğim karttır. Şifalanmaktır, iyileşmektir, ruhsal iyileşme. Burada içinizde akıttığınız o gözyaşlarının bitmesi, sonlanması, enerjinizin yükselmesi, şansınızın artması, özellikle de ruhsal anlamda bir iyileşme, şifalanma enerjisi var. Sevgili balık burçları, deste enerjisi de İmparator kartı geldi. Bakın yıldız kartı ve İmparator kartı şunu söyler. Seni tıkayan, seni durduran, senin potansiyelini sınırlandıran her duygu ve düşünceden özgürleşeceksin ve yeni bir düzen, yeni bir kontrol, aynı zamanda yaşam enerjinin yükseldiği bir döneme de gireceksin. Şimdi burada İmparator kartı Mars gezegeni tarafından yönetilir arkadaşlar. Çünkü Koç burcunu temsil eder İmparator kartı. Mars ise yaşamdır, mücadeledir. Hayatın zorluklarına karşı gösterdiğimiz o dayanma gücüdür, savaş gücüdür. Burada oldukça kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme de gireceksiniz sevgili balık burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.